Evet, şu anda kız evindeyiz. Kız evinde o kadar ilginç bir adetleri var ki Çiçektepe'de insanların. Burada oğlan evinden gelenlere işkence yapıyorlar. Abi bu devamlı böyle oluyor mu Çiçektepe'de?
İşkence yapmıyoruz. Bunlar tıraş olmadan gelmişler. Bunları tıraş edeceğiz.
Nasıl olacak abi, bize bir anlat bakalım.
Bekle gör.
Yani bu tıraş ederken elini ayağını mı bağlıyorsun?
Ha, ellerini bağlayacağız ki rahat, rahat dursun yani.
Bu bütün düğünlerde yapıyor musunuz bunu?
Evet. Bütün düğünlerde yapıyoruz.
Peki abim damadı niye oluyor?
Eniştesi.
Eniştesi.
Evet.
Abi hazırlandın da mı geldin?
Valla biz tabii hazırlıklı geldik bu işe de. Yalnız erken yakalandık.
Erken yakalandık derken.
Şimdi tabii biz kız evi de bizim yakınımız da. Bunlar önce bize şey yaptılar yani oyun yaptılar. Dediler ki sen oğlan evi deyin.
Peki abi böyle senin elin ayağını bağladılar. Sabaha kadar kimse gelmese sabaha kadar böyle kalıyor musun?
Mecbursun, buradan kız almak kolay mı?
Yani adetlerinizde, buranın adetinde birisi izin vermezse sabaha kadar bekliyorsun.
Yarın düğün bitesiye kadar. Düğün bitmez bunlar çözülmeyince. Bunlar çözülecek, düğün öyle bitecek.
Bir de yani işin enteresan tarafı buradan izin verilmeyince zülüf de kesilmiyormuş herhalde.
Evet. Evet doğrudur. Zülüf de kes.
İlginç. Efendim görüntülerimize devam ediyoruz. Hemen ellerini uzatıyor. Evet, gerçekten Çiçektepe'nin ilginç adeti var. Abi bu adetler devamlı burada böyle mi?
Sürekli böyle abi. Sürekli.
Şimdi ne olacak bunların böyle hepsi?
Şimdi abi kasabamızda 1921 yılından bu tarafa berberlik yapan bir tane arkadaşımız var. Usta. Bu arkadaşlara güzelce bir tıraş yapacak yani. Yarın gelin alacak bu adamlar. Bu vaziyette çıkmasınlar milletin karşısına.
Abi nasıl tıraş olacak bunlar ya?
Abi sen şimdi göreceğiz bak.
Evet, tıraş olmadan evvel şimdi göreceksiniz, o kadar ilginç ki. İsmail kardeşimden, kameraman kardeşimden rica ediyorum. Görmüş olduğunuz sarımsağı, acı biberi hepsi yiyecek mi abi bunlar?
Evet.
Hepsi yiyecek abi. Şimdi bunun amacı da şu. Oğlan evinin tarafları bunlar.
Var var, ekmeğimiz var.
Bunlar düğünde çok oynadılar. Tabii biraz da kilolu oldukları için tansiyonları falan yükseldi.
Abi iyi de bu biberi valla istersen sen tat.
Hava soğuk abi, üşüyorlar vatandaşlar. Gözünü seveyim. Bir şey yok, aç abi.
Ekmek yiyeceğim arkadaş.
Ha.
Deminden acıdın ya sen.
Abi eziyet ediyor bu adam.
Ben biber yiyeceğim.
Cavittin işte.
Ben biber yiyeceğim.
Bu adam eziyet ediyor bak.
Sarımsak yemem.
Dur. Sana biber getirelim.
Bu adam eziyet ediyor.
Ekmeğine öyle olmaz.
Evet. Bu da yükseldi valla. Dayı buyur dayı. Buyur dayı. Dayı buyur. Dayı buyur dayım valla.
Adalet dayım yandı.
Ve arkadaş bu acı biber hiç yemedi ya. Şu arkadaş hiç acı biber yemedi ya. Ben yemedi, yedir şuna güzelce. Vallahi sen yersin bak.
Bak bak bir dakika, bir tane hile yapan yakaladım ben burada bak.
Yedir kızım bak, yedir.
Bak abi vallahi yememiş ya.
Arkadaşlar olmadı.
Yememiş abi olmaz.
Ağzımdan düştü ya. Kendin yiyeceksin ver etsin.
Vallahi olmaz bak. Olmaz abi bak şimdi oldu.
Sen ye birader.
<laughs>
Afyon'un sarımsağına bir de sen tat.
Ben tattım abi, bir de sen.
Ya önce sen.
Ama adet gereği senin yemen gerekiyor.
Ekmeğin arasına koy ya, şey olmasın yani. Bizde insanlık var, ekmek de verelim biz.
Ben biraz fazla koyayım.
El insaf be.
Bu olmadı, bir saniye abi. Abi bir saniye, bu olmadı. Bu olmadı.
İnsaf ya, insaf ya.
Hamza Bey daha vicdanlıymış ha bak.
Bu olmadı.
Size ne kadar ekmek veriyor ya.
Abi sıradan gidelim o zaman.
Bu arkadaş mahrum kalıyor ama.
Sıradan buradan bak.
Evet, tıraş faslı başlıyor Çiçektepe'de. Bakalım nasıl oluyor, bir görüntülerimize bakalım. Abi bu ne ya?
Abi sabun abi sabun, normal sabun
Sabunla bakayım.
Sabun normal abi.
yani.
Ha.
Vallahi sabun değil, deterjan, deterjan. Ne sabunu? Sabun ya mı abi?
Abi bak köpürüyor mu?
Köpürüyor abi.
Köpürüyor değil mi? Doğru mu?
Köpürüyor.
Bak istersen. Tut abi.
Haydi bir havlu
Tut.
Bir şey getirin.
getirin, havlu verin.
Köp.
Yok abi, o işi sen gör. Ben sabunlayayım. <laughs> Onu sen gör.
Devam et abi.
Eşek mi tıraş ediyorsunuz böyle ya?
Devam et.
Oh.
Bir şey yok, bir şey yok. Devam et.
Yok abi.
Abi
Abim de diyor ki yavaş et diyor. Abi bana verdiler bu fırçayı, ne yapayım, adetmiş.
sert geldi ya.
Erkek dana kaşır gibi yapıyorsunuz ya. Osman sen de bir yapalım yavrum gel gel.
Tertemiz oldun abi, nur gibi ya.
Abi ustam buyur ustam.
Bak başka kim yapacak şimdi?
Ustam buyur hazır.
Ha, şimdi sıra burada.
Ustam tıraşı bitirsin.
Sessizlik. Ben seni çok güzel saç sakal tıraşı. Ustam burada öğretti bana bütün işleri. Yapacak bir şey yok.
Aman ha. Yedik lan yüzümüzü gözümüzü batırın. Ya onu olmaz ya. Bakın yüzümüzü gözümüzü ya.
Tıraşı da yap ustam tıraşı.
Getir gel bana Ramazan.
Ustam tıraşı da yap ustam.
Tıraşın mahrumluğu olmasın Hamza abi senin. Tıraşın mahrumluğu.
Tıraşı da yap ustam.
Kesersin.
Dur.
Kıpırdama.
Dur.
Oynama.
Ulan çırak iyi tutsana.
Kulaklarını tutun, kulaklarını tutun.
Kulaklarını tut.
Dur.
Lan bu çırakta iş yapacağım ya.
Dur. Ya dur ya.
Alo fıfla kesti.
Ya sus. Kesmedik ormana. Tamam kaldır kafanı.
Ağzının altı kalıyor ya.
Haberin kesi kesi. Kesin kesin korma. Kaldır.
Tamam. Tamam temizleyin.
Tamam.
Hadi. Sil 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 sil. Saatler olsun bakayım.